Azizem.
Anne. Niye zahmet ettin? İstemiyor canım hiçbir şey.
Of be kızım, of.
İyiyim ben, bitkinlik sadece. Kızlar yedi mi?
Yedi, yedi. Hilal'ın asabı bozukmuş. Girdi yattı.
Anne. Seni Cevdet'in yanına götüreyim mi? Belki seni sokarlar yanına. Vedalaşmak istersen.
Yok.
Anne. Bak iyi düşün. Belki son görüşün olur. Belki bir daha görmek nasip olmaz. Üzülme sonra.
Yok. Ben onu evlatlıktan çıkarmışım. Yüzünü görmek istemem.
Peki anacığım, nasıl istersen.
Azizem.
Hı. İstemiyorum gerçekten. Vallahi canım istemiyor. Hayır, hadi git sen de istirahat et.
Of be kızım, of be kızım. Örtün.
Tamam.
Örtün hadi. Can istemez. Beti benzi soldu. Yavrumun mecalı kalmadı. Çek babam, çek, çek bunların kahrını. Of, of. Azize belki iste bırak. Ah be kızım ah. Sen müstahak değilsin bunlara. Değilsin.
Hayırlı geceler babaanneciğim.
Hayırlı geceler kızım. Hilal uyudu herhalde. Sesi soluğu çıkmaz. Çok üzüldü torunum, çok.
Böyle taşkınlıklar yapmaya devam ederlerse daha çok üzülürler. Şu an şehrin öbür ucundaki davette biz de olabilirdik. Lakin işte bu viran semtteyiz.
Böyle sözler söyleme. Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler.
Tamam babaanneciğim, haklısın. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hilal. Sen sakladın biliyorum. Çıkar hadi şunu. Elbisen nerede sana diyorum. Hilal?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.